Saat kaç?
Türkiye bayrağı, Türkiye
Dokuz buçuk. Dokuz kırk üç.
Keşke doktora gideydim ilacı aldıktan sonra.
bayrağı bayrağı,
Doktorun fikrini alırım.
Türkiye bayrağı,
Nereye gideceğim?
Türkiye bayrağı,
Doktora şurada.
Türkiye bayrağı, Türkiye bayrağı.
Yarın olmazsa akşam geldim mi bir gideyim saat beş altı gibi doktorun yanına.
Git lan git.
Sorun işte.
İlk on birler belli oldu arkadaşlar. Galatasaray City maçı.
Şundan biraz ilgilensen konuşsan olmaz mı? Ya herkes kendi tarafına çekiliyor da. Olmaz mı?
Gel Ahsen, gel yanıma gel. Gel gel. Senden de yaparak yayını gel. Anan çok çenesi açıldı bon. Cer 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 hastalığı çenesine vurdular. Gel. Sen ne diyorsun Ahsen? Gal- Galatasaray mı kazanır, City mi kazanır?
Evet diyorum.
Kim kazanır?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe mi?
Evet.
Burada Fenerbahçe oynamıyor ki ama.
Ee, kim boyaya?
Galatasaray mı City mi kazanır diyoruz Ahsen. Hangisi kazanır?
Galatasaray.
Galatasaray mı kazanır?
Evet.
Osimhen mi atar, Haaland mı atar ilk golü? İlk on birler belli oldu arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz görüşlerinizi.
Sen ne diyorsun Ahsen bu duruma? Hı?
Evet diyorum.
Evet mi diyorsun?
Evet.
Galatasaray'ın ilk on biri belli oldu arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi Galatasaray City karşısında kaç kaç maç biter diyoruz arkadaşlar. Galatasaray maçı kazanabilecek mi eksiklerine rağmen? Aşağıda yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Osimhen'in gecesi mi, Haaland'ın gecesi mi olacak? Demin bir teknik aksiklik oldu arkadaşlar. Yayını kapatmak zorunda kaldık. Engellenen kişiler oldu. Biz engellemedik. Engelleyen kişiyi de ben engelledim, attım yayından arkadaşlar. Aşağıda yorumunu herkes rahatça yazabilir. Kimse yorumdan eksik kalmayacak. O engelleyen kişiyi ben aşağıdan sildim ve engelledim. Herkes bu maç hakkında rahatça aşağı yorumunu yapabilir. Değil mi Ahsen?
Evet.
Galatasaray da kazanır, City de kazanır diyor Ahsen.
Evet.
Kim kazanır Ahsen?
Galatasaray.
Galatasaray mı kazansın?
Evet.
Hadi bakalım kim kazanacak görelim. Arkadaşlar ekranlarda ilk on birlerimiz belli oldu. Sizce City mi alır, Galatasaray mı alır? City'nin çok eksikleri var arkadaşlar. Galatasaray bu maçı kazanabilecek mi? Aşağıda görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk gol hangi takımdan ve hangi oyuncudan gelir? Mete Yılmaz hoş geldin kardeşim. Abi orta saha Lemina Torreira olmalıydı. Kardeşim Sara'nın top tutma özelliğini kullanmak istiyor Galatasaray. Zarifes hoş geldin şehir. Şehir derken kardeşim kim alır diyoruz maçı kardeşim? Galatasaray mı, Manchester City mi? Manchester City'nin çok eksikleri var arkadaşlar. Galatasaray bu maçı kazanabilecek mi? Eyüp Bozkuş üç iki yeniliriz buradan kalsın S S alın. Hoş geldin Eyüp kardeşim, kanala abone olup yayını beğenirsen sevinirim kardeşim. Galatasaray'ın ilk on birleri belli oldu ekranlarda kardeşim. Abone olmayan varsa olursa sevinirim. Maç sonu da sizlerleyiz arkadaşlar. Bulut Kral hoş geldin kardeşim. Evet diyor, sizlere selam verdi. Bulut Kral kanala abone olup yayını beğenirsen sevinirim kardeşim. Maç sonu da sizlerleyiz. Mehmet Yılmaz hoş geldin kardeşim. Abi tamam da ilk ayda yavaş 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 kalıyorum. Kardeşim İlkay bu maçları çok oynadı. Deneyiminden dolayı Okan Buruk ilk on birde yer verdiğini düşünüyorum ben. Sizce Galatasaray City'nin eksikleri olduğu yerde bu maçı kazanabilecek mi? İlkay'ı yavaş bulanlar var mı arkadaşımız gibi?
İlk on birler ekranlarda arkadaşlar. Sizce Galatasaray bu maçı kazanabilecek mi? İlk golü kim atar arkadaşlar? Kanala abone olmayan varsa olursa sevinirim. Maç sonu da sizlerleyiz arkadaşlar. Galatasaray'ın ilk on birleri ekranlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar belli oldu. Gasala hoş geldin kardeşim. G S ağlama diyor kardeşim. Bu ortak yayın kardeşim. Galatasaray mı kazanır, City mi kazanır diyoruz arkadaşlar. Sokacaklar diyor size arkadaşlar. Galatasaraylılar duydunuz mu? Arkadaşlar yarın Fenerbahçe maçı da maç önü de maç sonunda yayınımız var. Kanala abone olursanız sevinirim. Gasala maça kanala abone olup yayını beğenirsen sevinirim kardeşim. Yarın Fenerbahçe maçı da sizlerle arkadaşlar. Maç önü ve maç sonu. Ağlama ağlama diyor arkadaşlar. G S ağlama diyor. Arkadaşlar Gasala kanala abone olursan sevinirim kardeşim. Yarın da sizlerle olacağız Fenerbahçe maçıyla. Merhaba abi. Çınar Ege Bahçebaşı. Hoş geldin kardeşim. Gasala kanala abone olursan sevinirim kardeşim gitmeden. Günlerden Galatasaray diyor. Hoş geldin kardeşim. Susarsınız böyle. Kardeşim cevabınız yok mu bu kardeşime? Sen kimsin diyor Çınar Bahçe. En büyük Cimbom Galatasaray bam bam diyor. Mehmet Demir hoş geldin kardeşim. Yukarıda yayını beğenip kanala abone olursanız sevinirim kardeşim. Maç sonu da sizlerleyiz. Yarın Fenerbahçe maçı da sizlerle olacağız. Maç önü ve maç sonu ilk on birler belli olduğunda sizlerle belirteceğiz arkadaşlar. Galatasaray'ın Manchester City karşısındaki ilk on biri belli oldu. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizce orta saha Sara ve Lemina yumuşak mı kaldı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Çınar Ege, Ege Bahçebaşı büyük Galatasaray diyor arkadaşlar. Çınar Ege Bahçebaşı kanalımıza abone olursan sevinirim kardeşim. Maç sonu da sizlerle olacağız. Yukarıdan beğen tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. üç beğenide kalmışız. Fiberey hoş geldin kardeşim. Günlerden Galatasaray diyor. Çınar Bahçebaşı abi şunu engelle ya. Kardeşim kanalımızda maalesef engelle gibi bir şey yapmıyoruz. Çünkü yarın da Fenerbahçe maçı var. Galatasaraylılar geldiğinde onları da engellemiyorum. Küfür etmediği takdirde engelleme hakkım bulunmuyor arkadaşlar maalesef. Kanala abone olup yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Küfretmeden yorumlarda yorumlarınızı belirtebilirsiniz arkadaşlar. Çınar Bahçebaşı tamam abi eyvallah kardeşim anlayışından dolayı. Abone olmadıysan olursan sevinirim kardeşim. Maç sonu da sizlerle olacağız.
Bugün yorumlara yanımda kızım Aksen de katıldı. Sen ne diyorsun Aksen? Kim kazanır? Galatasaray mı City mi?
Galatasaray.
Galatasaray diyor arkadaşlar. Galatasaray eksikleri olan City'yi bugün devirebilecek mi arkadaşlar? Ekranlarda gördüğünüz ilk on bir şu an sahaya çıkacak ilk on bir arkadaşlar. A Z ne diyor arkadaşlar? Bir inşallah kazanırız, başarılar Galatasaray diyor. Merve, Merve bu Meryem Bozdemir hoş geldin kardeşim. Kanala abone olursan sevinirim. Karabağ hoş geldin kardeşim. İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Çınar Bahçebaşı abi bence Galatasaray yener, skor tahmini iki bir ya da üç iki ya da üç bir. İnşallah kardeşim, ülke puanına ihtiyacımız var arkadaşlar. Abone olmayan varsa olursa sevinirim arkadaşlar. Yukarıdan beğen tuşuna basalım. Daha büyük kitlelere ulaşmamız için beğenileriniz çok önemli arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz ilk on bir Galatasaray'ın maça başlayacağı ilk on bir arkadaşlar. Sizce ilk on biri nasıl buldunuz? Orta saha Sara ve Lemina sizce hafif kalmış mı biraz? Kız bile Galatasaray diyor. Kardeşim ülke puanı deyince biz ülke puanından yanayız. Emir Taşkıran hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar kim kazanır diyoruz. Fenerbahçe mi ve Galatasaray'ın ülke puanına katkıda bulunması için Avrupa'da kazanmasını istiyoruz arkadaşlar. City mi kazanır, Galatasaray mı? İlk gol hangi takım ve hangi oyuncudan gelir? Aşağıda yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz ilk on birler belli oldu arkadaşlar Galatasaray'ın. Çınar Bahçebaşı abi Noah Lang hangi maçta oynayacak? Arkadaşlar bu turu atlarsa ilk yirmi dördü kaldığı an listeye yazabiliyor. O zaman ikisi de oynayacak arkadaşlar. Şu an listeye yazılmadıkları için oynayamıyorlar. Güneş Ovlina kazanır diyor. Hoş geldin Güneş Ovlina. Kardeşim kanala abone değilsen olursan sevinirim. Maç sonu da sizlerle olacağız arkadaşlar. Mustafa Timur hoş geldin kardeşim. G S diyor. Kanala abone olup yayını beğenelim arkadaşlar. yedi B'yi de yayında kaldık. Kanal canlı yayında maç sonu da sizlerle olacağız arkadaşlar. yedi beğenimizi yükseltelim arkadaşlar. Basalım patlatalım beğeni tuşlarını. Sizce kim kazanır diyoruz arkadaşlar. Yukarıdan beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. yedi beğeni de kalmıştı arkadaşlar. on birin yanındaki yediyi yükseltelim arkadaşlar.
Kanala abone olmayan varsa olursa sevinirim arkadaşlar. Maç sonu da sizlerleyiz, unutmayalım. Galatasaray'ın ilk on biri şu an ekranlarda gördüğünüz gibi yansımaktadır arkadaşlar. Orta sahada Torreira bekleyenler Saray'ı görüyor arkadaşlar. Sizce orta saha yumuşak mı kaldı böyle? Bazı arkadaşlar Torreira'yı bekliyordu. Maç kaç kaç biter ve ilk gol hangi takım ve hangi oyuncudan gelir arkadaşlar? Aşağıda yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Osimhen'in gecesi mi, Haaland'ın gecesi mi arkadaşlar? Galatasaray eksikleri bulunan City'yi bu gece devirebilecek mi arkadaşlar? Sizce maç kaç kaç biter? Kanala abone olmayı unutmayalım. Maç sonu da sizlerle olacağız arkadaşlar. Galatasaraylılar orta sahayı beğenmeyenler var arkadaşlar. Sizce orta sahamız biraz hafif mi kalmış? Çınar Bahçebaşı. Abi bence ilk golü Galatasaray atacak, Osimhen atacak, ondan sonra Manchester City atacak. elli kanat atar, ondan sonra da gene Galatasaray atar. Leroy Sané atar diyor o. Emir Taşkıran. Torreira neden oynamıyor? Bilmiyorum kardeşim. Orta sahada pas kilidini açmak için Sara'yı oynatmayı düşünüyor Okan Buruk. O yüzden Sara geçti. Torreira yok arkadaşlar. Galatasaray'ın gecesi mi, City'nin gecesi mi arkadaşlar? Osimhen mi, Haaland mı? İlk gol hangisinden gelir arkadaşlar? Aşağıda yorumlarda tahminlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. İkinci yarı girecek Emir. Çınar Bahçebaşı. Evet kardeşim, ikinci yarı Torreira'yı da bekliyoruz. Sinema zor. Alamayacak. Yedeklerde de mi yok kardeşim? Sizce kimin gecesi olacak arkadaşlar bu gece? Osimhen'in mi, Haaland'ın gecesi mi? Büyük bir çarpışma bekliyor bizi City sahasında arkadaşlar. Emir Taşkıran, bence de Çınar. Arkadaşlar aşağıda yorumlarınızı belirtebilirseniz sevinirim arkadaşlar. Maç kaç kaç biter ve hangi oyuncudan gol bekliyorsunuz? Ertan Osmanoğlu, City saplar özellikle Haaland. Ertan Saplanoğlu, kanala abone olup yayını beğenirsen sevinirim kardeşim. Bütün Avrupa ve Türkiye maçları maç önü ve maç sonu sizlerleyiz. Yayını beğenip kanala abone olmanız yeterli arkadaşlar. yüz elli abone olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi istiyorum arkadaşlar. City'nin gecesi mi, Galatasaray'ın gecesi mi? Osimhen'in gecesi mi, Haaland'ın gecesi mi? Ertan Osmanoğlu altı bir şehir akışı. altı bir City mi alır diyorsun kardeşim? Çınar Bahçebaşı, Ertan Onlan.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Kim alacak? City'nin gecesi mi yoksa Galatasaray'ın gecesi mi? Tahminim beş sıfır City, Haaland atar hepsini. Anıl Acar kanala abone olursan sevinirim kardeşim. Yayını beğenip daha büyük kitlere ulaşmamız için çok önemli arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım. dokuz beğenide kalmışız. Abi akıldan atıyor. Kim kardeşim akıldan atan? Tahminlerinizi aşağıda yazabilirsiniz arkadaşlar. Osimhen'den gol bekliyor musunuz arkadaşlar? Orta saha İlkay, Sara, Lemina. Sizce bu orta saha çok mu yumuşak kaldı arkadaşlar? Tahminlerinizi aşağıdan görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Anıl Acar düzgün konuş. Arkadaşlar küfür etmeyelim birbirimize. Ülke puan açısından bu maç çok önemli arkadaşlar. Sizce Galatasaray City karşısında bu maçı alabilecek mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Osimhen'in gecesi mi, Haaland'ın gecesi mi? Hangisine bu gece güzellik yapacak arkadaşlar? Sence Manchester City beş sıfır altı bir yener mi? Sence bizi abi atıyorlar işte. Kardeşim City'nin çok eksiği var. <clears throat> O kadar yen, yani yense de o kadar fark atacağını düşünmüyorum ama benim görüşüm maç berabere biter arkadaşlar. Siz de görüşlerinizi aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayan varsa olursa sevinirim. Bütün Avrupa maçları ve lig maçları maç önü ve maç sonu sizlerleyiz arkadaşlar. İlk on birleri de sizlerle bildiriyoruz. Ekranda gördüğünüz ilk on bir Galatasaray'ın ilk on bir arkadaşlar. Sizce bu ilk on birden memnun musunuz arkadaşlar? Çınar Bahçebaşı abi altı dakikam var, ben gidiyorum, bay bay. Eyvallah kardeşim, kanala abone değilsen olduysan sevinirim. Maç sonu da beklerim hepinizi arkadaşlar. Canlı yayında sizlerle olacağız arkadaşlar. İnce Alparslan iş. İnşallah yeneriz. İnşallah kardeşim. Arkadaşlar şuradan beğen tuşuna basalım. Gitmeden abone olmayan varsa abone olsun. Maç sonu da sizlerle olacağız arkadaşlar. Bütün maç sonu ve maç sonu Avrupa maçları, Süper Lig maçları sizlerleyiz arkadaşlar. yüz elli abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet abi ben de gidiyorum, maç izleyeceğim, abone oldum. Eyvallah kardeşim. Maç sonu da sizlerle olacağız arkadaşlar. T R T bir ekranlarından naklen yayınlanıyor maç arkadaşlar. Bir saattir var. Ne bir saattir var kardeşim? Maçın başlamasına dört dakikamız kaldı arkadaşlar. YouTube abi beni hatırladın mı? Hatırladım kardeşim, hoş geldin. Kardeşim YouTube sen benim kanala abone miydin ya? Bayağıdan belli geliyorsun ama.
Arkadaşlar, arkadaşın söylediği gibi maçımıza daha var yani. İsteyen kalabilir. Son dört dakikamız arkadaşlar. Türkiye saati yirmi üç sıfır sıfırda, Avrupa saati yirmi bir sıfır sıfırda maçımız başlayacak. Son dört dakikamız arkadaşlar. Maç T R T bir naklen yayından izleyece-, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neden öyle yazıyor? Alp Türkoğlu hoş geldin kardeşim. Akacak zaten. Arkadaşlar şuradan abone olmayan varsa olursa sevinirim. Maç sonunda sizlerle Galatasaray'ın ilk on biri ekranlarınızda arkadaşlar. Maç sonu da sizlerle olacağız arkadaşlar. Galatasaray City karşısında nasıl bir mücadele sergileyebilecek arkadaşlar? Haaland'ın gecesi mi, Osimhen'in gecesi mi olacak arkadaşlar? Görüşlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Kim alacak bu geceyi? City'nin çok eksikleri var. Sizce Galatasaray bundan faydalanıp City'yi devirebilecek mi arkadaşlar? Abi Google'den Selçuk Spor'dan izliyorum ben. YouTube kanalıma abone olursan sevinirim kardeşim gitmeden. Değilsen. Arcan diğer hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar yukarıdan on bir beğenimiz kalmış. Beğen tuşuna basalım. Son üç dakikamız arkadaşlarım. Maç sonu da sizlerleyiz arkadaşlar. Maç sonu değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Bütün Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bütün seyircilerimizi beklerim arkadaşlar. Yarın da Fenerbahçe maçıyla sizlerle olacağız arkadaşlar. Maç önü ve maç sonu. İlk on birler belli olduğu gibi bugünkü gibi sizlerle bildireceğiz arkadaşlar. Abi bir sıfır G S Osimhen. Osimhen'den bekliyorsun YouTube demek. Athana Bütünver. Nah yenerler. Nah yenerler diyor arkadaşlar. Sizce bu nah yenerler ne demek? Yenemezler mi demek istiyor arkadaşlar? Arkadaşlar birbirimize terbiyeli konuşalım. Belden aşağı gitmeyelim arkadaşlar. Yener ya da yenemez. Singo yedekte. Aynen kardeşim, Singo'nun altmıştan sonra oyuna girmesini bekliyoruz. Sizce maçı kim alır arkadaşlar? City'nin gecesi mi? Haaland'ın gecesi mi? Osimhen'in gecesi mi? Galatasaray'ın gecesi mi olacak arkadaşlar? Aşağıda yorumlarda görüşlerinizi ve skor tahminlerinizi bizlerle buluşturabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Maç sonu da sizlerleyiz. Ben gidiyorum diyor. Güle güle kardeşim. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Maç sonu da sizlerleyiz. Yarın da Fenerbahçe maçıyla sizlerle buluşacağız arkadaşlar. yüz elli abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Abone olup yayınımızı destekleyelim. Kanalımızın sizleri destekleriyle büyüteceğiz arkadaşlar.
Kaç kaç biter diyoruz arkadaşlar maç. Ekranda gördüğünüz ilk on bir Galatasaray'ın ilk on bir arkadaşlar. Sizce on, ilk on biri nasıl buldunuz? City karşısında sergileyeceği mücadeleden orta sahadan memnun musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şu an biz de yayını kapatmak üzereyiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayan varsa olursa sevinirim. Maç sonu da sizlerle olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.